Düşük ve yüksek tansiyonu önlemek için aşağıdaki adımlar takip edilebilir. Günde en az 30 dakika egzersiz, kan basıncını düzenlemek için faydalıdır. Düşük tuz, yüksek potasyum, magnezyum ve folik asit içeren besinler tüketilmelidir. Meyve, sebze, tam buğday ekmekleri, tahıllar, baklagiller, süt ürünleri ve balık gibi besinler bu maddeleri içerebilir. Sigara içmek, kalp hastalıklarının ve hipertansiyonun riskini artırır. Alkol tüketiminin sınırlandırılması, kan basıncını ve kilo seviyesini kontrol altında tutmanıza yardımcı olabilir. Stres yönetimi, kan basıncını ve sağlıklı bir yaşam tarzını korumanıza yardımcı olabilir. Meditasyon, yoga, müzik dinleme gibi aktiviteler stresi azaltabilir. Yeterli uyku, sağlıklı bir yaşam tarzının bir parçasıdır ve kan basıncını düzenlemekte faydalıdır. Bu adımlar, düzenli olarak uygulandığında, düşük ve yüksek tansiyonun önlenmesine yardımcı olabilir. Ancak, herkes için uygun olmayabilecek veya diğer faktörlerin etkisi olabilir, bu nedenle bir doktorla konuşmanız ve sağlık durumunuzu yönetmek için gerekli tedbirleri almanız önerilir.